Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Türkiye'de çok iyi bilinmeyen bir oyun oynayacağız. İsmi Mother serisi ya da aka Earthbound olarak da diyebilirsiniz. Burada bunun birinci oyunu oynayacağız. Kendisi 1989 yılında çıktı ve benim sevdiğim oyun serimin birinci oyunu. Nintendo, yapımcısı Shigeru Itoi. Hemen şurada ben daha önce bir oynamıştım bu oyunu. Bu onun kaydı. Ama tabii biz yeni oyundan başlayacağız. Bu ismi Nintendo. Bu Ana. Bu Lloyd. Bu da Teddy. Sevdiğim şey pizza. Elimden geldiğince çevirmeye çalışacağım. Evet. In the early 1900'lerin başlarında büyük kara bulut Amerika'ya inmiş. Kısa bir süre sonra evli bir çift kaybolmuş. Adamın adı George'muş. Kadının adı Maria'ymış. 2 yıl sonra George geri dönmüş eve fakat hiç kimseye ne olduğuna ve nerede ve ne yaptığıyla ilgili hiçbir şey anlatmamış. O büyük bir araştırmanın içine girmiş. Ve onun karısı Maria'ya gelirsek o asla geri dönmemiş. 1988 Mother Day'in dışarı şey, 1988 Mother Day ya da Podunk orijinal adı. Ve oranın işte yani 1988 yılında geçiyor ve Mother's Day. Evet, bu Nintendo. Şimdi şey diyebilirsiniz, bu grafikler niye böyle? Bu oyun 1989 yılında çıkış yapmış ve eski bir oyun. O yüzden böyle grafikleri var ama ben oyunun grafiklerinden daha çok hikayesiyle ilgileniyorum. Bana kalırsa şu an günümüzde çıkan oyunların birçoğundan daha iyi bir hikayesi olduğuna inanıyorum. Burada hediyemiz var. Bunu bir takalım.
Hı hı. ATM kartımız var. Çekelim. Ve ampul bize saldırmaya şey, lamba bize saldırmaya başlıyor. Auto diyelim. Hani otomatik savaş. Tamam. Şimdi de bu diğer o şimdi de diğerlerine bakacağız. Hı hı. Evet, şimdi kız kardeşimizle konuşalım. Abi, bizim evimizde ne oluyor diyor yani. Bakalım şimdi. Çok kötü bitiyor. Yardım et. Smash vurduk. 6. Tamam. Nintendo seviye atladı işte. Gizemli şey durdu. Fenomenon onun ne olduğunu bilmiyorum. Durmuş yani şimdilik. Şimdi konuşuyorsun diyor. Yuh, bu çok korkunçtu. O ben bebeğin içinde bir şey gördüm. Dur. Bebeğin içinde gizli bir müzik kutusu varmış işte. Nintendo o müzik kutusunu açmış. Kırıp melodi çalmaya başladı. Bu melodilerin hepsini toplayacağız. Tıpkı Pokemon oyunundaki gibi. Pokemon'da rozetleri topluyorduk. Bu oyunda da bu melodileri toplayacağız.
Şu şey diyorum. Bu da bizim ikinci kız kardeşimiz olmalı. Evet, bize bir tane içecek verdi. Evet. Bizim annemiz. Sen iyi misin Ninten? Bizim evimizde neler oluyor? Ben çok korktum. Ya şuna baban olsaydı. Telefon çaldı. Oo, telefon. Açabilir misin Ninten? Ninten telefonu açtı. Ninten, bu senin baban. Görüyorum. Sanırım bizim evimizde bir poltergeist olmuş. Anlamını bilmiyorum. Ne yapacağını biliyorsundur. Ama senin büyük büyük baban piyasaya çalışmıştı. Yani piyasaya da araştırma yapmıştı. George'dan bahsediyor. George Ninten'in büyük büyük babası. Basement dediği kiler yani depoda onun sana yardımcı olacak araştırması olması lazım diyor. Ben anahtarı nereye koyduğumu hatırlamıyorum diyor. But sen işte ne olduğunu hatırlamıyorum diyor. Ancak sen bizim tek umudumuzsun. Maceranın başlama vakti. Bunun için git Ninten. Hepimizi koru. Bir tekrardan bir kaydedelim. Telefonlardan kaydediyoruz babamızı arayıp. İşte bize paramızı söylüyor. Ve işte ne denir bu oyunu kaydedebiliyoruz. Paramızı söylüyor bize. Dur bak. Use wisely. Save diyelim. Night and to this point mother but hard tamam diyor. Hı hı. Sen iyi misin Ninten? Bizim evimizde neler oluyor? Ben çok korktum. Yani şu anda babam burada olsaydı. Evet, bu da bizim şeyimiz. Evimiz. Hı. Ninten'in evi. Oyunda koşma var. Yani 89 yılında çıkmış olmasına rağmen koşma özelliği var. Bu çok harika. Göstereyim. Şu R tuşuna bastığımız zaman koşabiliyoruz. Böyle. Sen hayvanın koşmasını anlıyorsun değil mi? O zaman sana bir tavsiye vereyim. Kontrol etmeli. Köpeğin tasmasında anahtar duruyormuş. Ninten kiler depo anahtarını aldı. Şöyle diyelim.
Burada korkutucu bir müzik çalıyor. Bu bizim büyük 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 babamızın günlüğü. Burada PSI ile ilgili şeyler var. PSI dediğimiz güç. O bu PP'miz arttığı zaman güçlerimizi kullanabiliyoruz. Mesela ne size göstereyim. Life up, canımızı arttırabiliyoruz ve telepatiyle de hayvanlarla falan konuşabilme şeyimiz var. Tamam. Ekmeği de aldık. Oyunun kaydı kaydedelim tekrardan. Ee, şu anlık end diyelim. Bir sonraki bölümde ne derler? Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.